Merhabalar, Şeri'nin Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bizim çok sevdiğimiz, sık sık yaptığım çıtır çıtır harika bir tatlı olan jalebi tarifi vereceğim. Bir Hint tatlısı. Hemen yapımına geçmek istiyorum. Cezvemi ocağımın üzerine koydum. İçerisine şöyle bir çay bardağı şekerimi ilave ediyorum. Ve bir çay bardağı da suyu ilave ediyorum. Altını açıyorum. Öncelikle şerbetini hazırlayacağız. Şerbetimiz iyice soğumuş olacak. Daha sonrasında hamurunu hazırlayacağız. Şerbetim kaynamaya başladı. Altını kıstım ve kısık ateşte 2 dakika kaynatacağım. 2 dakikanın sonunda altını kapatıyorum ve şerbetimi soğumaya bırakıyorum. Daha çabuk soğuması için bir kasenin içerisine de koyabilirsiniz. Şerbetiniz soğuduktan sonra hamurunu yapmaya geçebilirsiniz. Hamuru için karıştırma kabımın içerisine şöyle yarım su bardağından biraz fazla suyumu ekliyorum. Su bardağından 2 parmak eksik yani. Şöyle bir yemek kaşığı yoğurdumu ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı tepeli olacak şekilde nişastam var. Şöyle çay kaşığımın ucuyla zerdeçal ekliyorum. Eğer evinizde yoksa katmasanız da olabilir. Ve yine şöyle çay kaşığının ucuyla kabartma tozu ekliyorum. Şöyle bir karıştırayım. Ve şöyle bir su bardağı unumu yavaş yavaş ilave edeceğim. Yavaş yavaş ekleyelim. Kıvamını iyi yakalayabilmemiz lazım. Koyu kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Bir su bardağı unun hepsini kullandım. Bir yerden sonra mikserle devam ettim. Hem çırpması daha kolay oluyor hem de topaklanma kalmasını önlüyor. Elinizle biraz yaptığınızda zor olabiliyor. Kıvamı böyle koyu kıvamlı bir hamur olacak. Eğer ki kıvamınız biraz duru oldu, hafif un ilavesinde bulunabilirsiniz. Koyu olursa da hafif su ilavesinde bulunabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi kıvamımız böyle olacak.
Şimdi hamurumu şöyle bir ürünün içerisine koyacağım. Sıkarak şekillendireceğiz. Eğer evinizde böyle bir ürün yoksa ketçap veya mayonez kutusunu kullanabilirsiniz. Bitmiş olan kutuları. Veya o da yoksa bir poşetin içerisine koyup ucundan yarım santim kadar kesip o şekilde şekillendirebilirsiniz. Ama dikkat etmeniz gereken şey poşetiniz kesinlikle ince olmasın, kalın yapılı bir poşet olsun. Yoksa patlama yaşayabilirsiniz ve hamurunuz ziyan olabilir. Şimdi boşaltıyorum hamurumu. Doldurduktan sonra şöyle kapağını da kapatıyorum. Ve şimdi hamurumuzu kızartabiliriz. Tavamın içerisine tabanını kaplayacak kadar sıvı yağ ekledim ve iyice kızdırdım. Şimdi hamurumuzu boşaltacağız. Şu şekilde şekiller vererek kızartacağız. İyice altını üstünü güzelce kızartacağız. Bakın hafif kızarmaya başladı. Şöyle diğer tarafını çevirelim. Şimdi şu kızarmış olanı alıyorum ve soğuk şerbetinin içerisine bırakıyorum. Ve şöyle hemen bir batırıyorum ve anında çıkartıyorum. Ve servis tabağıma koyuyorum. Ve bir yandan diğer tatlılarımızı da kızartalım. Böyle içten dışa doğru sıkalım.
Yapması da oldukça keyifli bence. Jalebilerimiz servise hazır. Toplamda bu kadar jalebi çıkıyor. Hemen sizlere dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten harika bir tatlı. Bir nevi tulumba tatlısını andırıyor diyebilirim. Birebir aynısı değil tabii ki. Ama onun gibi çıtır çıtır. Kesinlikle yapıp denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.